Efendim hoş geldiniz. Epic Games indirimleri varmış. Her zamanki gibi demeyeceğim çünkü bir süredir yapmıyorum biliyorsunuz indirim videosu veya işte oyun videosu. Son zamanlarda bir tık gameplay'e doğru kaydım. Hani haberiniz yoksa, bildirim gelmiyorsa kanala bakabilirsiniz. Yine böyle videolar yapacağım ama böyle oynanış videoları da getirmeyi planlıyorum. İzlenmeleri bayağı bir düşük, normal. Çünkü kanalın olayı bu değildi. Ama aranızda bu tarz içerikleri sevenler varsa gelip bir baksın derim. Neyse şimdi indirimlere geçecek olursak. RDR1 bilgisayar versiyonu biliyorsunuz. Biz remake şeklinde bekliyorduk ama remaster gibi bir şey geldi. Yine de hani oynanabilir vaziyette ama ne bileyim keşke remake gelseydi diyorum bir yandan da. RDR2'yi sevdiyseniz RDR1'i sevmeme ihtimaliniz zaten yok veya işte PlayStation'da falan oynadıysanız şimdi bilgisayarda da oynama fırsatınız var. Fiyatı biraz tuzlu biliyorum. Verir misiniz vermez misiniz bir şey diyemeyeceğim ama oynamak istiyorsanız yani 1400 lira. Fiyat algımı kaybettim gerçekten. Bundan sonraki oyunlar için de çok bir şey demek istemiyorum ama yani oynamak isteyen verir bu parayı ama ben şu an için vermemeyi tercih ediyorum. Yine de önereyim dedim ama. Star Wars Outlaws beklentiye girdiğim ama aslında girmemem gereken bir oyundu. Çünkü Ubisoft yapıyordu bu oyunu ama yine de bir içimde bir olacak lan bu sefer bir şeyler demiştim. Fakat yanıldım. Çok da güzel bir şey çıkmadı ortaya. Niye öneriyorsun o zaman diyenler olacak. Ya sonuç olarak bok gibi bir şey yok ortada. Yine klasik bir Ubisoft oyunu var. Hani bu parayı verir misiniz bilmiyorum. Ama klasik Ubisoft oyunlarını seviyorsanız, Star Wars'u da seviyorsanız şans verebileceğiniz türden bir oyun diye aldım listeye. Onun dışında böyle hayvan gibi önerdiğim bir oyun kesinlikle değil. Siz bilirsiniz yine de. God of War Ragnarok. Bu işte hayvan gibi önerebileceğim bir oyun. Yakın zamanda bitirdim ben bunu. Gerçekten hani anlatılmaz yaşanır derler ya, bu oyun öyle bir şey. İlk oyun da aynı şekilde öyleydi. Ama Ragnarok çıtayı bayağı bir arşa çıkarmış yani. İskandinav mitolojisindeki son oyunu biliyorsunuz. Devam hikayesini görmek, ne olduğunu bilmek istiyorsanız kesinlikle alın, oynayın, bu fiyata değer. Bak çok rahat bir şekilde söyleyebilirim size bunu yani. Ghost of Tsushima Director's Cut henüz oynayamadığım ama çok oynamak istediğim bir oyun. 1200 lira fiyatı var. Ben bir tık daha indirim bekleyeceğim. Şimdi almayı düşünmüyorum. Ama yani Japon tarihine ve samuray temasına ilginiz varsa kesinlikle almanız, oynamanız gereken bir oyun diye söyleyebilirim. Çünkü sevilen bir oyun biliyorum. Her ne kadar oynamamış olsam da namını şanını duyduk yani. RDR2 üstüne çok konuşmaya gerek olmayan bir oyun daha. Hayvan gibi önerdiğim oyun kategorisinde. Ağır bir oyundur. Bazı oyuncular gerçekten oynarken sıkılabiliyor. Çünkü gerçekten ağır bir oyun. Herkesin oynayabileceği bir oyun değil ama herkesin bir şekilde oynamasını istediğim de bir oyun açıkçası. Açık dünya, hayatta kalma, hikayeye odaklı bir oynanış istiyorsanız RDR2'yi kaçırmayın. Fiyatı da bence değer.
Daha ucuz fiyatları çok kez gördük ama biliyorsunuz artık zamlar baya baya arttı. The Last of Us Part 1 yine hayvan gibi önereceğim bir oyun. Parasına kesinlikle değer diyeceğim bir oyun. 550 liraya gelmiş. Kesinlikle oynamak istiyorsanız, paranız da varsa hiç düşünmeden almanızı tavsiye edebileceğim bir oyun. Duygusal hikayeleri ve zombi temasını seviyorsanız alın gitsin diyorum. Marvel Spider-Man Remastered bu diğer oyunlar kadar böyle hayvani bir şekilde önereceğim bir oyun değil ama şöyle bir şey var, ben bu oyunda bir kere bile fast travel kullanmadım diyebilirim. Belki birkaç defadır, yalan olmasın. O kadar keyifli ki şehirde süzülmek. O ya inanılmaz keyifli gerçekten. Bakın oyunu sadece bunun için bile alırsanız kimse size salak gözüyle bakmaz muhtemelen. Çünkü bir yerden bir yere gitmek sanırım hiçbir oyunda bu kadar keyifli olmamıştır. Zaten bunun yanında oynanışıydı, hikayesiydi falan, onlar da gayet güzel. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Fiyatını da sonuna kadar hak ediyor bence. Örümcek Adam'ı da seviyorsanız zaten bugüne kadar oynayamadıysanız 550 liradan alıp çatır çutur oynayın derim. Prince of Persia The Lost Crown önerip önermemekte biraz arada kaldığım bir oyun. Çünkü bu kadar fiyatı hak ediyor mu bilmiyorum. O kısmını size bırakacağım. İncelemesini kanalda yapmıştım. İsteyen izleyebilir. Ve ben bayağı sevmiştim aslına bakarsanız. Gerçekten Ubisoft'tan beklemediğim bir performanstı. Beklentiyi düşük tuttuğum için aslında bakarsanız bence birçok kişi, birçok insan için de böyle oldu. Çok böyle devasa, hayvani derecede harika bir oyun değil. Ama yaptığı şeyleri, yapmak istediği şeyleri iyi yapan bir Metroidvania oyun. Normalde Metroidvania oyunları da çok fazla sevmem. Ama bu oyun beni gerçekten sarmıştı. Cyberpunk 2077 bu oyun sürekli canımın çektiği bir oyun. Yani niye bilmiyorum, bu oyunda gerçekten bir etki var. Böyle dönem dönem bir Cyberpunk 2077 oynama şeyi geliyor bana. Yine o zamanlardan birindeyim ama çok vaktim yok şu an maalesef. İlk çıktığı halini asla önermezdim ama şu anki halini kesinlikle şiddetle öneriyorum gene. Hayvanca önereceğim oyunlardan birisi durumuna geldi. Şimdi geri dönüp düşündüğümde, baktığımda o atmosferi yaşamak için bile alıp oynanacak bir oyun yani. Hele ki bir de DLC'sini alacak paranız varsa kesinlikle onu da oynayın. Ana hikayeden de güzel bir hikaye anlatıyor. Oyun zaten büyük derecede düzeldi biliyorsunuz. Oynamayan bence lütfen bir şekilde alıp oynasın şu oyunu. Hades 2, Hades 1'i sevenlerin kesinlikle yine memnun olacağı bir oyun. Birçok şeyin daha da genişletildiği, birçok şeyin daha da geliştirildiği ve bence Hades 1'e göre daha tatmin edici bir seviyeye çıkmış. Harika bir hack and slash oyun yani. Yunan mitolojisinde böyle ilginiz varsa, hızlı aksiyon da seviyorsanız kesinlikle bu fiyata bence değer. God of War 2018, Ragnarok'tan bahsederken bundan da bahsetmiştim aslında. Rahatlıkla alabileceğiniz bir diğer oyun. Zaten bunu oynamadan Ragnarok oynamak gibi bir hata yapmayın. Çünkü hikaye bütünlüğü tamamen kopar. Anlamayabilirsiniz. Ha, ikisini alamıyorum, ben birini alıp oynayacağım derseniz kesinlikle tabii ki Ragnarok'u alın. Bunun Hikayesini dinlersiniz veya daha sonra oynarsınız ama alabiliyorsanız ikisini birden alın derim. Uncharted Hırsızlar Mirası koleksiyonu. Sinematik aksiyonu ve keşif seviyorsanız gözünüz kapalı alabileceğiniz bir diğer oyun kendisi. 358 liraya inmiş. İçinde bir de 8-10 saat süren bir DLC var. Yan oyun gibi bile düşünebilirsiniz aslında. Ben verdiğim paranın sonuna kadar değdiğini düşünüyorum açıkçası. Biraz tereddüt ettim şu an ama fiyatından dolayı o da. Yoksa oyun içerik olarak, oynanış olarak falan gayet müthiş bir oyun zaten. Bulmaca çözmek istiyorsanız, harika bir görsellik istiyorsanız, platform yapmayı seviyorsanız, biraz da aksiyon ve hikaye seviyorsanız kesinlikle alın derim. Robocop Rogue City yine önerip önermemekte biraz tereddüt ettiğim ama yine incelemesini kanalda yaptığım bir oyunu göstereceğim şimdi. FPS ve aksiyon temasında bir yapım. Neden tereddüt ettim derseniz detaylısı incelemede var ama kısaca herkese hitap edecek bir oyun değil maalesef. Çünkü birazcık ağır bir yapısı ve nostaljik bir yapısı var diyebilirim. Yani nostaljik yapısı derken her yaşa hitap eden ve aslında her yaşa da hitap etmeye çalışan bir oyun değil bence. Zamanında olan hayranlarının gerçekten böyle sevebileceği ama belki çok sevmeyen veya bilmeyen insanların da çok fazla eğlenemeyeceği bir oyun olduğunu düşünüyorum. Oynanış olarak başta çok ağır bir oyun, ilerledikçe tabi güçlendirmelerle falan keyifli hale geliyor ama böyle inanılmaz hızlı bir oyun deneyimi istiyorsanız bu oyundan uzak durmanızı söyleyebilirim size. Onun dışında vermek istediğini veren, yapmak istediğini yapan, hikayesi de kötü olmasa da ortalama diyebileceğim fena olmayan bir hikaye. Yani lineer yapıda hafif açık dünyalı, bazı böyle bölümlerde açık dünyaya bırakıyor sizi çünkü. Bu tarz bir oyun istiyorsanız Robocop'a bakabilirsiniz. Bu fiyatı vermeli misiniz? 354 lira. Yani bilemedim, orası size kalmış gerçekten. Ben olsam bu fiyatı, neyse bir şey demeyeyim, çok kararsızım gerçekten. Yani şöyle diyeyim, bu fiyatı alabileceğim daha iyi oyunlar vardır, onu diyebilirim. Şimdi geldik Assassin's Creed Valhalla'ya. Eğer upuzun bir ana hikaye istiyorsanız, yaklaşık bir 50-60 belki 70 saatlik bir hikayeden bahsediyorum. Valhalla'yı alıp oynayabilirsiniz. Bir de üstüne İskandinav mitolojisini seviyorsanız kesinlikle alın derim. Ben bayılıyorum İskandinav'a. Yunan'a da aynı şekilde. Ha, oyun bir noktadan sonra tekrar düşebiliyor mu? Düşebiliyor tabii ki. Ama oynanışı keyifli, karakter geliştirmesi keyifli, hikayesi çok harika olmasa da yine oynanabilir seviyede bir hikaye sunuyor. Yani Vikingleri seviyorsanız oynayabileceğiniz ortalama üstü veya ortalama diyebileceğimiz bir aksiyon RPG oyundur kendisi. 250 lirayı da hak ediyor bence. South Park The Fractured But Whole. Mizah odaklı hikaye istiyorsanız, birazcık böyle kafam dağılsın, chill chill takılayım diyorsanız kesinlikle bakmanız gereken ve muhtemelen oynanışını da severseniz çok eğleneceğiniz bir oyun kendisi. Sıra tabanlı bir oynanışı var bu arada. Bu yüzden böyle diyorum. Herkese hitap etmiyor çünkü. Yani Baldur's Gate 3'ü bile sıra tabanlı diye oynamayan insanlar var. Gerçekten hiç sevmeyeni var çünkü. Sıra tabanlı oyunları seviyorsanız, kara mizahı da seviyorsanız bence sizi pişman etmeyecek kalitede bir yapım kendisi. Ve geldik Assassin's Creed Odyssey'e. Valhalla yerine bunu almanızı daha çok tavsiye ederim. Çünkü bence daha iyi bir oyun Valhalla'ya göre. O da güzel bir oyun ama bu çok daha güzel bir oyun. Yunan mitolojisini Çok güzel işlemiş bence. Oynanışı da bir o kadar güzel. Ya gerçekten aşırı OP bir şey olabiliyorsunuz bir noktadan sonra ve o kadar keyifli oluyor ki aksiyon. Gerçekten bu da anlatılmaz yaşanır bir aksiyon sunuyor. Çok fazla aksiyon dedim biliyorum ama Odyssey deyince aklıma benim aksiyon geliyor yani. Çok güzeldi. Keşke zamanım olsa da dönüp tekrar oynayabilsem hatta. O kadar seviyorum ben bu oyunu. 200 lira da sonuna kadar hak ettiği bir meblağ bence. The Witcher 3 Wild Hunt Complete Edition. Yani çok da bir şey anlatmaya <laughs> gerek yok bu oyun için. Dördüncüsü de biliyorsunuz fragman geldi, bir hype'ladı bizi. Hiç oynamadıysanız kesinlikle alın oynayın. 4 mükemmel olacak eminim. Yani RPG seviyorsanız, aksiyon seviyorsanız kesinlikle pişman etmez abi bu ya. Vallahi bak, oynayıp bıraktıysanız lütfen geri dönün, bir daha şans verin. Bu oyunu herkesin oynaması gerekiyor. Ben öyle düşünüyorum, bilmiyorum. Bir tık fazla sevgim olabilir ama haksız değilim gibi, bilmiyorum artık. Superhot Mind Control ve normal Superhot. FPS'i seviyorsanız ve farklı fantezik bir şey istiyorsanız, fantezik biraz tuhaf oldu ama zaman sadece biz hareket ettiğimizde hareket ediyor. Biz durduğumuzda yavaşlıyor. Duracak kadar yavaşlıyor hatta. Sıra tabanlı gibi bile düşünebilirsiniz ama öyle değil tabii ki. Gerçek zamanlı sıra tabanlı gibi bir şey. Zaten oynanışı şu an görüyorsunuz. Daha iyi ben anlatmaya çalıştım ama <laughs> anlamamış olabilirsiniz. Gerçekten keyifli ve kısa sürede biten tatlı oyunlar. Yine böyle kafa dağıtmak istiyorsanız alabileceğiniz oyunlar. Biraz pahalı olabilirler. Evet, katılıyorum buna. O kısımda yine size bırakıyorum sözü. Benim için bir tık pahalı açıkçası. Şöyle 100 liranın altında olsalar daha güzel olabilirmiş. Hatta keşke paket yapsalarmış. South Park'ın bir diğer oyunu The Stick of Truth. Yani The Fractured But Whole'u alamıyorsanız bunu alabilirsiniz. Daha ucuza geliyor çünkü. Yine aynı şekilde kara mizah ve sıra tabanlı oyunları seviyorsanız, kafa dağıtmak istiyorsanız yine alabileceğiniz harika bir oyun. 124 liraya düşmüş, bence verilir yani. Uzun bir oynanışı da var. Marvel's Midnight Suns 104 liraya düşmüş ve neredeyse 40, 50 hatta belki zorlarsanız 60 saate kadar oynanış sunan, inanılmaz kaliteli animasyonları olan harika bir sıra tabanlı oyun. Eksikleri var mı? Tabii ki var. Çok böyle detaylı harika bir RPG deneyimi sunduğunu söyleyemem. Ama şu fiyata çok daha fazlasını size sunacaktır. Ondan emin olabilirsiniz. Marvel'ı seviyorsanız, Marvel karakterlerini seviyorsanız, sinematik evrende olan olmayan neredeyse kesinlikle alın oynayın ve sıra tabanlı oynanışa kart tabanlı savaş da eklenmesini istiyorsanız bu oyun o ikisinin çok güzel şekilde harmanlanmış versiyonu diyebilirim. Desperados 3. Taktiksel gizliliği, gerçek zamanlı stratejiyi seviyorsanız, Vahşi Batı'yı seviyorsanız gözünüz kapalı alabileceğiniz, rahatlıkla önerebileceğim harika bir deneyim sunacağına emin olduğum ve bu türü seviyorsanız muhtemelen, hatta muhtemelen değil kesinlikle seveceğinize inandığım bir oyundur kendisi. 85 liraya inmiş. Alın abi bu oyunu. Oynamadıysanız alın bunu. Rage 2. Belki de bu listede birçok oyunun altında kalabilecek nitelikte olsa da benim için yeri ayrı olan bir oyun bu. Niye bilmiyorum, artık oynadığım zaman da boşlukta mıydım veya o zamanki bakış açım biraz farklı mıydı bilmiyorum ama bu oyun gerçekten Çok sevdiğim bir oyun. Yani FPS oynarken zevk aldığım sayılı oyun vardır. FPS'i çok sevmeme rağmen. Bu da ilk ona çok rahat girebilecek bir oyun. Abartmak gibi olmasın belki ama Doom'lardan bile daha fazla keyif aldım <laughs> diyebilirim bu oyundan. Hızlı şekilde oynanan FPS oyunları seviyorsanız bence kapın abi. Mafia Definitive Edition, 1930'larda geçen çok sağlam bir mafya hikayesi izlemek istiyorsanız, oynamak istiyorsanız daha doğrusu, çok da üstüne konuşmamam gerektiğini düşündüğüm bir oyun. Çünkü hepiniz biliyorsunuzdur eminim yine. Bir de 51 liraya düşmüşken zaten hani çok da gerçekten bir şey demeye gerek yok. Kesinlikle ama kesinlikle alın, oynayın bu oyunu. Mafia 2 Definitive Edition da aynı şekilde. 2D Remastered diyebiliriz. Yine tabi oynanabilir seviyede ve gayet güzel bir içerik sunuyor bize. Görselliği, oynanışı falan da hala sağlam, rahat olabilirsiniz yani. O da 49-50 liraya düşmüş yine. Alabilirsiniz. Ve benim önereceğim oyunlar bu şekilde. Eğer öneriler hoşunuza gittiyse kanala abone olabilirsiniz. Kendinize iyi bakabilirsiniz. Şimdilik ben kaçtım. Bay bay.